Tazminat, kıdem tazminatı konusunda yapılacak düzenlemeye çevrilmiş durumda.
Evet. Bu kadar çok taraf bir araya gelince şu EYT konusu, bilmiyorum tabii hükümetin gündeminde olmadığı belli ama sonuçta vatandaştan çok fazla mesaj geliyor.
İşçiler özel...
Onların da sesi olarak en azından bir kez daha gündeme taşımış olalım.
Evet, buradan hatırlatmış olalım. O konuda şu an itibariyle bir çalışma olmadığı ifade ediliyor.
Evet.
Şu anda öncelikli beklenti salgın sürecinde hem işçi kesimine hem de işveren kesimine yönelik alınan tedbirlerin uzatılması, kısa çalışma ödeneği ne olacak, nakdi destek ödemeleri ne olacak?
Evet. Evet.
Bunun bazı faktörlerle şekil değiştirerek devam edeceği açıklanmıştı. Ona yönelik düzenlemeler konuşulacaktır ve mutlaka kıdem tazminatı gündeme gelecektir.
Peki.
Damadının masallarına da artık kimse inanmıyor. Çünkü senin trollerin sanal ama 3600 ek gösterge bekleyenler, EYT'liler gerçek. Damadının ekonomi programları sanal ama mutfaktaki yangın gerçek.
Sonra en yüksek hasta sayılarına yeniden ulaştık. 2 gündür hastalığa yakalananların sayısı da yeniden iyileşenlerin sayısını aştı. Bunu da en son Nisan ayında, 23 Nisan tarihinde görmüştük. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak elbette hayatın normalleşmesini istiyoruz. Ancak bunun milletimizin bugüne kadar katlandığı büyük fedakarlıklar boşa gitmeyecek şekilde, bir kez daha tekrarlıyorum, milletimizin bugüne kadar katlandığı büyük fedakarlıklar boşa gitmeyecek şekilde ve yeni bir dalgaya yol açmadan gerçekleştirilmesini istiyoruz. Salgında ikinci dalgaya yakalanmanın hem insani hem de ekonomik kayıplarının çok ağır olacağını söylüyoruz. Saray hükümetini devamlı uyarıyoruz. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı OECD'nin hesaplamalarına göre Türkiye bu salgını tek dalgayla atlatırsa ekonomimiz %4,8 daralacak bu yıl. İkinci bir dalgaya yakalanmamız halinde ise ekonomik daralma neredeyse ikiye katlanacak, %8,1'e çıkacak. İkinci dalga halinde bugün gerçek durumu yansıtmayan geleneksel işsizlik oranı dahi %17'ye dayanacak. TÜİK sadece son 4 haftadır iş arayıp bulamayanları işsiz kabul ediyor. Bu sayı bile 5 milyonu aşacak. Şimdi Sağlık Bakanı bu tablo karşısında topu millete atıyor. Yurttaşlarımızı hatalı iyimser veya tedbirsiz iyimser olmakla suçluyor. İyi de Sayın Bakan, yaz aylarında virüs etkisini yitirecek, salgın kontrol altında, ikinci dalga beklemiyoruz diyerek milleti iyimserliğe sürükleyen kim?
Bu sözler kimin Sayın Bakan? Bu sözleri söyleyen siz değil misiniz? Tüm bu söylediklerinizi unutup milleti suçlamaya ne hakkınız var? Çuvaldızı başkasına batırırken kendinize iğneyi bile batıramıyorsunuz. Saray Bilim Kurulu'nu değil kendi gönlünü dinlerken nedense hiç sesiniz çıkmadı. Ama millet kendi gönlünü dinleyince suçlu oldu. Saray hükümeti yakında milletimizi virüsün yayılmasına fırsat vererek hükümeti zor durumda bırakmakla suçlarsa buna da hiç şaşırmayacağız. Oysa milletimize 5 maskeyi parasız dağıtamayan beceriksiz kim? Saray hükümeti. Milletimizi canı ile cüzdanı arasında Rus ruleti oynamaya zorlayan liyakatsiz kim? Saray hükümeti. İşçinin, çiftçinin, esnafın, sanayicinin salgın döneminde kaybettiği gelir ve kazançları bütçeden doğrudan telafi etmek yerine gel sana borç verelim diyen kifayetsiz kim? Saray hükümeti. Bu hükümet milletimizi salgında bir başına bıraktı. Kimsesizlerin kimsesi olamadı. Bu açığı bizim belediyelerimiz doldurdu. Şimdi de sorumluluğu millete yıkmaya hazırlanıyor. Bütçeden ihtiyaç sahibi ailelere şu 3 aylık eve kapanma dönemini telafi etmek için sadece 1000 lira verebildiler. 1000 lirayı 90 güne bölün. Günde 10 lira 90 kuruş yapar. Bugün bir simit ne kadar? 1 lira 75 kuruş. 4 kişilik bir aile 3 öğün sadece simit yese 21 lira yapıyor. İktidara çay simit hesabıyla gelenler şu salgın günlerinde canını korumak için evine kapanan, darda kalan vatandaşlarımıza 3 öğün, bir bardak çay, bir simit yiyecek parayı dahi veremediler. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Tüm dünyada hükümetler vatandaşlarını paraya boğup gıcır gıcır çekler gönderirken bunlar milletimize devlete bağış yap diye IBAN numarası gönderdiler. Yetmedi, vatandaşın belediyelerimize yaptığı bağışlara da haset ettiler, el koydular. Kamu kurumlarının internet sayfalarına girin. Sizi hala IBAN numaraları karşılıyor. Hala biz bize yeteriz deyip milletten para toplamaya çalışıyorlar. Ama saray sosyetesinin biz bize yeteriz derken neyi kastettiklerini şimdi anlamaya başlıyoruz. Önce sadece kendilerine yakın sanatçılara sanal konser verdirip gerçek para dağıttılar. Sonra da sen ben bizim oğlan arasında kamu bankalarının yönetim kurulu üyeliklerini pay ettiler. Kamu bankalarının yönetim kurulları AK Parti'nin arpalığı oldu. Eski bakanlar, vekiller, bakan yardımcıları aldıkları maaşlar yetmezmiş gibi bir de buralara dolmuşlar. Sonra da bunları milli güreşçimiz, dünya şampiyonumuz, milletimizin gururu Hamza Yerlikaya'nın arkasına saklamaya kalktılar.
Hamza Yerlikaya'nın Gençlik Spor Bakanlığı'nda bakan yardımcısı olması doğru mudur? Doğrudur. Yine milli sporcumuz olduğu için şeref aylığı alması doğru mudur? Dünya şampiyonu olarak. O da doğrudur. Ama soruyoruz, bir kamu bankasının yönetim kurulunda Hamza Yerlikaya ne yapacak? Hangi müktesebatıyla kamu bankasının kararlarına imza atacak? Doğruyu yanlışı nasıl gösterecek? Damadın söylediklerine, talimatlarına nasıl itiraz edecek? Bakan yardımcısı maaşı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı maaşı ve şeref aylığından sonra dördüncü bir maaşa Hamza Yerlikaya'nın ihtiyacı mı var? Eğer varsa da bu millet al yıldızlı bayrağını, ay yıldızlı bayrağını dünya gönderlerine çektirenlerin arkasından yürür, ona gerekli desteği verir. Dünya şampiyonu milli sporcu Yerlikaya'nın imajının arkasına sığınarak saray sosyetesinin liyakati umursamayan atamalarının üstünü örtmesi müflis bezirgan siyasetinin bir başka kurnazlığıdır. Hamza kardeşim, seni banka yönetimine atayanlara teşekkür edip affını iste. Affını iste de herkes Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği zeki, çevik ve ahlaklı sporcuyu bir defa daha görsün. Yine RTÜK'ün başkanı. El insaf kardeşim. Sen RTÜK'ün başına hizmet yapmaya mı geldin yoksa devlet kesesinden zengin olmaya mı geldin? RTÜK Başkanlığı, Basın İlan Kurumu üyeliği, Halkbank Yönetim Kurulu üyeliği, ondan önce TürkSat Yönetim Kurulu üyeliği. Millet perişan. Milletin üniversite bitirmiş, yurt dışında okumuş, bankacılık tahsili yapmış çocukları dahi tek bir maaş alacak işi bulamazken, devlet atadığı 20 bin öğretmeni işe başlatmayarak maaş veremezken, sen 3 ayrı yerden maaş almadan ay sonunu getiremiyor musun? Devletin kadroları sarayın memurlarına Yağma Hasan'ın böreği olmuş. Bu memlekette fakir fukaranın, tüyü bitmedik yetimlerin hakkı sizlerin ganimeti mi? 83 milyon işi gücü bırakıp saray sosyetesi ve şürekasının karnını doyurmak için mi çalışacak? Şu salgın döneminde bari biraz insaf edin. Saray herkesten fedakarlık istiyor ama nedense fedakarlığa kendisi ve çevresi yanaşmıyor. Daha yeni işsizlik rakamları açıklandı. Son bir yılda çalışıyor görünüp de fiilen işbaşı yapamayan emekçilerimizin sayısı 5 kat artarak 3,5 milyonu aşmış.
Kısa çalışma ödeneği, zorla ücretsiz izin uygulaması, işsizlik ödeneği kapsamında emekçinin kendi parası olan işsizlik fonundan 5,5 milyon emekçiye salgın döneminde vere vere adam başına ortalama 858 lira para vermişsiniz. Ayda 858 lirayla bu insanlar evinin kirasını mı verecek? Mutfağında tencere mi kaynatacak? Yoksa elektrik, gaz, su faturalarını mı ödeyecek? Kredi kartı borçlarını mı ödeyecek? Kendi yandaşlarına her biri ayda 10 bin liradan az olmayan üçer dörder maaş, 5,5 milyon çalışana ayda sadece 858 lira. Bu hak mı, hukuk mu, adalet mi? Şimdi bir de